Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kardeşlerim dizisinde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Lidya karakterinin de ayrılması adeta bizleri derinden sarstı diyebiliriz. Bakalım yeni bölümde Ömer ve Oğulcan arasında bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten Ömer her şeyi kızgın bir şekilde adeta Oğulcan'ı da kovdu arkadaşlar. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Gerçekten önümüzdeki bölümde de Akif'in vedası bizleri bekliyor olabilir. Asiye'nin vedasından sonra çarpıcı bir veda daha bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Ve Akif karakteri de diziden ayrılma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ve bu ayrılışlar bir final göstergesi mi diye soranlar oldu tabii ki de. Arkadaşlar tabii ki de dizimizin reytingleri gayet iyi durumda. Böyle giderse final olma olasılığı gözükmüyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar tabii ki de bitirilebilir. Uzun zamandır 4 sezondur dizi devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki de önümüzdeki sezonda da devam etme ihtimali var. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama şu bir gerçek ki Akif karakterinin vedasına çok yaklaştık diyebiliriz. Detaylar geldikçe ben de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.